Evet çocuklar, bugün sayfa elli dokuzdaki uygulamaları yapıyoruz. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde verilmeyen çarpanları ve rakamları bulunuz diyor. Ee, bakıyoruz hangi sayıyla dördü çarparsak dokuz yüz kırk, dokuz yüz kırkı dokuz yüz kırkı dörde bölüyorum. iki kere dört sekiz, çıkardık bir. dördü aşağı indirdik, on dörtte dört, üç kere dört on iki, çıkardık iki. yirmide dört, beş kere beş kere dört yirmi. Burası iki yüz otuz beş oluyor. Devam ediyoruz. Bakıyoruz çocuklar, burada şu şekilde yapıyorum. Şu birinci çarpan şu e, pembe daire ile ilgili. E, ikinci çarpan ise üçgenle ilgili. Bakıyorum bu iki yüz on beş, bu sekiz yüz altmış. Bu e, iki yüzün dört katı sekiz yüz. Bunun dört olduğunu oradan biliyorum. Sağlamasını yapalım. dört kere beş yirmi, dört kere bir dört, altı, dört kere iki sekiz. Bakıyorum şu ikinci rengi de farklı bir renk kullanayım. iki yüz, dört yüz. Bu da iki yüz iki katı olduğunu anlıyorum. Bakalım sağlamasını yapıyorum. iki tane iki yüz on beş, dört yüz otuz. Demek ki sayımız yirmi dörtmüş. Bakıyoruz yine burada da aynı. E, sayımız iki yüz yirmi dördü yıldızla çarptığımızda sekiz yüz doksan altı olmuş. Kaç katı? Bakıyorum dört katı iki yüz, sekiz yüz. Demek ki yıldız e, dört oluyormuş. E, şimdi üç ile iki yüz yirmi dördü çarpacağım. üç kere dört on ikinin ikisi elde var bir. üç kere iki altı, üç kere iki altı yazıyoruz. altı, dokuz iki daha on birin biri elde var bir. sekiz sekiz daha on altı elde var bir, yedi. Sonuncuya geldik. Bakıyoruz burada e, iki yüz yirmi üç çiçek var. İkinci sayımız kaç? E, altı yüz. iki yüzün üç katı. Burasının üç olduğunu anlıyorum. E, üç tane iki yüz altı yüz yapıyor. Şurası da üç oluyor. iki tane iki yüz otuz üç çarpı üç altı yüz doksan dokuz. Bu şekilde sonuca ulaşıyoruz. İkinci soruya geldik. Ee, bakıyorum bin sekiz yüz doksanı e, hangi sayıya bölersek on sekiz kalır. Burada şu şekilde yapıyoruz. bin sekiz yüz doksanı on sekize bölüyorum. Diğer sayıyı buluyorum. bin sekiz yüz doksan bölü on sekiz. bir kere on sekiz on sekiz çıkardık. sıfır, dokuzu aşağı indiriyoruz. Burada önemli. Bu dokuzu aşağı indirdiğimde bölen de yoksa buraya bölüme bir tane sıfır ekliyorum. doksanda on sekiz, beş kere beş kere on sekiz doksan oluyor. E, demek ki buradaki sayımız kaçmış, neymiş?
Buradaki sayımız, evet, kalem yazmıyor çocuklar şimdi. Evet, sayfa hata verdi. Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. bin sekiz yüz doksanı on sekize böldüğümüzde yüz beş çıkıyordu. yüz beşi üçe böldüğümüzde üç kere üç dokuz, bir kaldı. on beşte üç beş kere otuz beş çıkıyor. Daha sonra bin sekiz yüz doksanı hangi sayıya bölersek üç yüz on beş oluyor. Ee, ne yapacağız? bin sekiz yüz doksanı üç yüz on beşe bölüyorum. O da eşittir altı kere altı kere üç yüz on beş bin sekiz yüz doksan çıkardığımızda sıfır. Şurası altı oldu. altıyı üçe böldüğümüzde iki oldu. on sekizi ikiye böldüğümüzde dokuz oldu. Diğerine geliyoruz. Hangi sayıyı on beşe bölersek kırk oluyor. Ne yapacağız? on beş ile kırkı çarpıyorum. O da eşittir dört kere on beş altmış, altı yüz oldu. Burası altı yüzmüş. altı yüzü hangi sayıya bölersek otuz oluyor. Burada da yirmi oluyor. altı yüzü yirmiye bölersek otuz kalıyor. on beşi kaça bölersek üç olur. Burası beş, şurası dört oldu. kırkı dörde böldük, on kaldı. üç. Aşağıdaki bölme işlemlerinde kutulara yazılması gereken sayıları bulunuz diyor. Hangi sayıyı yüz beşe, beşe, yüz, hangi sayı yüz beşi hangi sayıya bölersek beş olur. yüz beşi beşe bölüyorum. beş kere iki on çıkardık. sıfır sıfır beşi aşağı indirdik. beşte beş bir kere bir kere beş beş. Burası yirmi bir oluyormuş. Devam ediyoruz. bir kere yirmi iki yirmi iki çıkardık. on dört. yüz kırk sekizde yirmi iki kaç kere? altı kere altı kere iki on iki, altı kere iki on iki on üç çıkardığımızda on altı kaldı. Devam ediyoruz. dokuz yüz altmış dördü on dörde bölüyorum. doksan altının içinde on dört kaç kere var? altı kere var. altı kere dört yirmi dört, altı kere bir altı, iki de elde seksen dört çıkardık. on iki kaldı. dördü aşağı indirdik. yüz yirmi dörtte on dört kaç kere var?
sekiz kere var. sekiz kere dört otuz iki, sekiz kere bir sekiz, üç de elde on bir, çıkardığımızda on iki kalanıyor. Burası da altmış sekiz oluyormuş. elli iki ile yirmi yediyi çarpıyoruz. Şimdi yedi kere iki on dört, yedi kere beş otuz beş, otuz altı, iki kere iki dört, iki kere beş on. Topluyoruz. dört, dokuz, üç, bir. bin üç yüz doksan dört oldu. Devam ediyoruz. Burada bir kalanımız da var. kırk dokuz ile on altıyı çarpıyoruz. altı kere dokuz elli dört, altı kere dört yirmi dört, beş de elde yirmi dokuz oldu. bir kere kırk dokuz kırk dokuz. Topluyorum. dört, dokuz, dokuz, on sekiz, altı, yedi. Daha sonra altı kalanını ekliyoruz. O da eşittir sekiz yüz oluyor. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü soruya geldik. Bir sulu boyanın fiyatı on altı T L'dir. Okul çantasının fiyatı sulu boyanın fiyatının beş katıdır. Okul çantasının fiyatı kaç Türk lirasıdır? on altı çar-, beşi çarpıyoruz. O da eşittir seksen liradır. Beşinci soruya geldik. Bir üretici bahçesinden bin altı yüz on beş tane limon topladı. Topladı limonların her limonları her birinde on iki tane bulunan filelere koydu. Üretici bu iş için kaç tane file kullanmıştır? Geriye kaç tane limon kalmıştır? bin altı yüz on beşi on ikiye bölüyoruz. bir kere on iki, on iki çıkardık. dört. biri aşağı indiriyoruz. kırk birde on iki üç kere otuz altı çıkardık. beş. elli beşte on iki dört kere dört kere on iki kırk sekiz çıkardık. yedi kaldı. yüz otuz dört tane kullanmış. Ee, geriye kalan dört tane, yedi tane. Geriye kalan yedi tane limon. Devam ediyoruz. Özge'nin annesinin yaşı Özge'nin yaşının dört katından sekiz fazladır. Özge'nin yaşı on iki olduğuna göre annesinin yaşı kaçtır? Özge'ye Ö dedik, on iki yaşındaymış. Annesi Özge'nin dört katından iki yaş fazlaymış. dört çarpı on iki artı iki. dört kere on iki kırk sekiz. kırk sekiz artı iki eşittir elli yaşındaymış annesi. Evet, yedinci soruya geldik. Bir kırtasiyeci fiyatları aynı olan yetmiş iki tane öykü kitabı setini sekiz yüz altmış dört T L'ye satın almıştır. Kırtasiyeci öykü kitabı setinin tanesini en az kaç Türk lirasına satarsa zarar etmemiş olur diyor.
sekiz yüz altmış dördü yetmiş ikiye bölüyoruz. Bir kere yetmiş iki, yetmiş iki çıkardık. on dört, dördü aşağı indirdik. yüz kırk dörtte iki, on iki, yüz kırk dört yapar. iki tane yetmiş iki çıkardık. sıfır. otuz iki T L'ye satarsa zarar etmez. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.